Selamlar. Bugün bir insan saçının telini, kelebek kanadını, sivilceyi ve üreticilerin iddia ettiği sağlıklı yoğurt bakterisinin mikroskop altındaki görüntüsünü inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Genelde çimenin zararsız ve hoş bir bitki olduğunu düşünürüz. Fakat durum benim için biraz farklı. Çünkü çocukken sık sık elimi keserdi. Peki nasıl mı? Çimenimizi alıp mikroskopun altına yerleştirdik. İlk bakışta olağanüstü bir şey olmasa da çimin yapısındaki çizgileri ve hatta bazı hücreleri görebiliyoruz. Zararsız gibi geliyorlar değil mi? Hadi bir de ışığı kısıp çimenin kenarına odaklanalım. İnanamıyorum. Şunları görebiliyor musunuz? Çimlerin kenarlarında dikenler diziliymiş. Bunlar insan derisini kesebilir, hatta derin izler bile bırakabilir. Zararsız bir çimenin aslında küçük bir testere olabileceğini kim düşünebilirdi ki? Birçok takipçimiz bazı metalleri incelememizi özellikle istiyordu. Ben de alüminyum folyodan yaptığımız bıçağı incelemek istedim. Yaklaştırınca birçok mikro çizgiyi görebiliyoruz. Parlak ve keskin olan kısımlar bile pürüzlüymüş aslında. Hadi gelin insan saçını inceleyelim. Azıcık bir yakınlaştırmayla işte böyle kepekli makarna gibi gözüküyorlar. Bu da makasla kesilmiş uçların görüntüsü. Hatırlar mısınız? Şampuan reklamlarında genellikle saçın pullu yapısını gösterirler. İşte o gösterilenler. Hadi şimdi de yoğurdun içinde faydalı bakteriler var mı kontrol edelim. Tabii incelemeden önce kendi yoğurdumuzu da yapmaya karar verdim ki ikisini kıyaslayabilelim. Yoğurt yapabilmek için marketten aldığımız yoğurt mayasına ve pastörize süte ihtiyacımız var. Sütü kırk dereceye kadar ısıtıyorum. Ardından yoğurt mayasını içine ekleyip iyice karıştırıyorum. Bunu ılık kalabilecek şekilde sekiz saatliğine bırakıyorum. Akşama yoğurdumuz hazır ve şimdi marketten aldığımız ile kendi ev yapımı yoğurdumuzu kıyaslayabiliriz. Önce market yoğurdunu incelemeye alıyorum ve evet, içindeki bakterileri görebiliyoruz. Şu gördüğünüz kancalar ve çubukların hepsi bakteri. Demek ki üretici hile yapmıyormuş. Şimdi de ev yapımı yoğurda bakalım. Wow, bu ev yapımı yoğurdun içinde çok daha fazla bakteri varmış. Sanırım marketten aldığımız yoğurttan daha fazla canlılık belirtisi var. Doğru olan da sütün yoğurda çevrilmesiyle daha fazla bakteri bulundurmasıdır zaten. Yoğurt mayasının üreticisi çeşitli sağlığa faydası olan bakterileri, özellikle probiyotikleri ürüne katmayı unutmamış. Bu bakteriler sindirime fayda sağlayabilmek için oldukça önemlidir.
Sonuç olarak her iki yoğurtta da bakteri olsa da en çok faydayı özellikle kış aylarında bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için ev yapımı yoğurtlar sağlıyor. Hem de yapması oldukça kolay. Birçok takipçimiz de derimizde bulunan siyah noktaların mikroskop altında nasıl gözüktüğünü merak etti. Ne kadar ilginç olabilir bilmiyorum. Sıradan bir yağ bezesi sonuçta. Ama madem ısrar ettiniz, gelin inceleyelim. Oldukça garip bir şekilde şeffaf bir yapıya sahip ve orta çağdan kalma bir harita üzerinde göller ve denizler işaretlenmiş gibi. Özel bir ışık yansıtıp baktığımızda ise resim önemli ölçüde değişiverdi. Ne kadar güzel gözüktüğüne bir baksanıza. Sanki galaksiyi veya uzaydan dünyayı gözlemliyormuşuz gibi bir şey var ortada. Bu anın fotoğrafını çekip telefon ekran resmi yaparsanız standart duvar kağıtlarından hiçbir fark olmadığını görebiliyorsunuz. Eğer ki siyah noktalarınızdan nefret ediyorduysanız artık onlara karşı yeni bir bakış açısı edinmiş olabilirsiniz. Bu arada son videonun altına gelen bazı yorumlara cevap olarak söylemek istiyorum ki mikroskop altında idrar ve siyah nokta inceliyor olmamıza çocukça tepki vermeniz hiç komik değildi. Sonuçta burada gerçek bir araştırmacı gibi testler yapıyoruz. Gündelik hayatımızda ne kadar bulunduğundan bağımsız olarak ilginç olabileceğini düşündüğümüz birçok şeyi gözlemliyor ve paylaşıyoruz. Mesela siyah noktanın bile mikroskop altında bu kadar çekici görünebileceğini tahmin edemezdik. Hatta geçen haftaki videonun yorumlarında birçok kişinin spermi incelememizi istediğini gördük. Bir sonraki videomuzda bu gizemi çözmek için bu biyomateryale ulaşmaya çalışıyoruz. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Ormandayken yosun tutmuş bir ağacın bir parça kabuğunu almıştık. Şimdi ise onu mikroskop altına koyduğumuzda şu ortaya çıkan mikrokozmoza baksanıza. Binlerce çeşit farklı ağacı ve çalıyı bünyesinde barındıran bir ormana benziyor adeta. İnanamayacaksınız ama bu ormanda mikro canlılar bile varmış. Bir siyah böcek çalılıkların arasında dolaşıyor ve yiyecek arıyordu. Şu an büyük gözüktüğüne hiç aldanmayın. Çıplak gözle ölçümlediğimizde bir milimetre kadar anca olabileceğini düşünüyorum. En sonunda gözden kayboldu ve ona benzer şeffaf başka bir böcek geldi. O da kameradan utanıp gözden kayboluyor. Bizden boya incelememizi istemiştiniz. Biz de herkesin aşina olduğu guaj boyadan aldık. İncelemeye başladığımızda gördük ki katı veya sıvı formda değil, jelatinimsi bir yapıda şeffaf bir sıvı içinde yüzen kırmızı mikroskobik parçacıklardan oluşuyormuş.
Şu an gördüğünüz şey bir kalem ucu. Bu ise kapağı. Mikroskop altında kağıda baktığımızda aslında pürüzlü olduğu ortaya çıkıyor. Bu pürüzlü liflere sürünen kurşun basitçe parçacıklarını bırakıyor. Renkli kalemler de oldukça ilginç görünüyor. Birkaç gün önce pencerenin dibinde ölü bir güve bulduk. Kendi başına mı yoksa bir müdahaleyle mi öldü, bunu sadece Cookie biliyor. Neyse, güzel kanatlarını bilim uğruna inceleyeceğimiz için şanslıymış. İlk yakınlaştırmada çok da özel bir şey yok. Daha da yakınlaştıralım. Vay, bunlar da nedir? İplik gibi ilginç bir şekilde dizilmişler. Dışarıdan gözle baktığımızda pürüzsüz ve sağlam gözüken bu kanadın yakınlaştırma sonucunda on binlerce küçük mikro ölçekteki parçacığını fark ediyoruz. Sanki her biri resimlerdeki pikseller gibi. Ve işte beyaz ve siyah pikselleri görüyorsunuz. Kanatların içi tamamen siyah pullarla kaplıymış. Doğadaki her şeyin mikro ölçeklerde bile bu kadar kusursuz ve muntazam yaratılmış olması muhteşem bir şey. Aklınıza gelen, mikroskop altında incelememizi istediğiniz başka fikirleriniz varsa onları da yazmayı unutmayın.